Hepimiz mızmız insanlara dönüştük ya. Yani kolektif bir anksiyete loop'unun içinde böyle dönüp duran hamster gibiyiz. Ya son zamanlarda sokakta böyle karşılaştığım arkadaşlarımdan falan duyduğum en pozitif, en pozitif nasılsın sorusuna yanıt iyi abi işte. Yani bu şartlarda ne kadar iyi olunabilirse o kadar iyi. Bok gibi mi hissediyoruz gerçekten yoksa kendimizi bok gibi hissetmek zorunda mı hissediyoruz? Bu bölümün konusu bu. Başladık. Şimdi kabul ediyorum. Gerçekten dünya genelinde bir boktanlık söz konusu yani. Politik olarak bir boktanlık söz konusu. İşte orada burada savaşlar var. Sürekli bir doğal felaket yaşanıyor. Ekonomik olarak zaten her şey çok kötü. Bu da bizi bir anksiyetenin içine sokuyor. Bu kabul. Ama belki de anksiyetemizin çoğunluğu içinde bulunduğumuz anlatı nehrinin bu yönde akıyor olmasıdır. Yani ben birazcık en azından kendimdeki anksiyetenin sebebinin içinde bulunduğum anlatı nehrinin üzerime doğru akıttığı cümleler silsilesi olduğunu fark ettim. Mesela şöyle bir anlatı dolaşıyor sosyal medyada. Son zamanlarda çok sık karşıma çıkıyor. Dedelerimiz ne kadar şanslıymış. İşte 20 aylık maaşlarıyla New York'tan ev alabiliyorlarmış. Şimdi biz 20 yıl çalışsak bile ev sahibi olabilecek miyiz? Emin değiliz. O yüzden çalışmak anlamsız bir şey. Yani çok böyle uzaklaşmazsan argümana böyle genel bir perspektiften bakınca doğru gibi tınlıyor ama şunu merak etmeye başladım. Yani ne zamandan beri çalışmanın anlamı sonucunda bir ev sahibi olmak oldu? Biz ne zaman işte 2. Dünya Savaşı'nı yaşamış, 3 yıl askerlik yapmış, yemeğe, kıyafete ve daha bugün lüks bile saymadığımız pek çok şeye ulaşımı aşırı zor olmuş dedelerimizi sırf ev alabiliyorlar diye kıskanır olduk? Yani ne oldu da çalışmanın kendisi bir erdem olmaktan veya bir anlam olmaktan çıkıp ondan edindiğimiz maddi kazanç da değil bakın. Ev kazancı onun anlamını niteler oldu. Çünkü bakıldığında çalışmamız karşılığı edindiğimiz gelirlerle dedelerimizin yaptığından çok daha fazla şeyi yapabilir durumdayız. Kültür sanata erişim, seyahat, işte yeni yerler keşfetmek, yeni deneyimler yaşamak konusunda dedelerimize kıyasla çok aşırı fazla öndeyiz yani. Hani ne bileyim şef restoranlarına falan gidip maaşında yemek yiyorsun. Yani Ama ev alıyor diye de dedeni kıskanıyorsun. Sonra bu anlatının nereden çıktığına bakmaya çalıştım. Yani ne oldu da böyle bir anlatı ortaya çıktı? Ne oldu da çalışmakla ev paralel bir anlam ilişkisine girdiler? Önce bu konuda bir blog yazısına denk geldim. İşte Gen Z çalışmak istemiyor çünkü falan filan falan filan, biliyorsunuz zaten. Sonra sosyal medyada böyle komik içeriklere rastladım. İşte 1950'lerde yaşasaydım ben falan. İşte şimdiki maaşımla yapabildiklerim falan. Aslında bu anlatının temel prensibi mesela işte Max Weber'in Protestan Ahlakı ve Kapitalizmin Yükselişi diye bir kitabı vardır. Orada der ki temelde Katolik Hristiyanlık dünyadan çok cenneti önemsediği için çalışmak, yani kapitalist bir sistemde Katoliklik çok işler bir şey değildi ama Protestan ahlakı dünyasallığı birazcık daha hayatımıza kattığı için kapitalizmin yükselişinde Avrupa'da özellikle önemli bir rol oynadı. İnanılmaz bir argüman. Şimdi bu argümanı Max Weber'den çalalım ve şöyle yapalım. Bugün insanların %80'i 90'ı gençlerin birden fazla şeyle uğraşmak zorunda hissediyor kendini. Yani işte bir yandan işimde çalışayım, bir yandan ne bileyim sosyal medyaya içerik üreteyim, bir yandan resim yapayım, bir şeyler satayım, online bir şey yapayım, kendime pasif gelir elde edebileceğim bir kurs çekeyim, onu işte bilmem nereye koyayım, oradan bir gelirim olsun. Aynı zamanda işte bir şey sertifikası alayım, o sertifikayla meditasyon hocalığı yapayım, millete yıldız haritası bakayım falan filan. Yani herkes böyle 5 iş falan yapmanın peşinde ve bunlardan bir gelir elde etmenin peşinde. <laughs> Bak şimdi, çünkü çalışmak anlamını, yani tek bir işte çalışmak anlamını kaybetti. Ama neyden dolayı kaybetti? Yani bizim hayattaki varoluşsal ihtiyaçlarımızı karşılamadığı için mi? Yoksa böyle bir anlatı denizinde herkesin birden fazla şey yapmaya zorlanması sebebiyle mi? Yani acaba medyanın tamamında işte viral olmak, influencer olmak, daha çok çalışmak, işte 5'te kalkıp CEO hayatı yaşamak, bunlar aşırı pompalandığı için mi herkes kendini daha fazlasını üretme ve daha fazlasını yapma baskısı altında mı hissediyor?
Ben sadece soruyorum, bana kızmayın. Öyle olmayabilir. Öyle değilse de benim için çok okey. Ama bu soruyu sormak da benim bir noktada görevim. Çünkü anlatı mekanizması şöyle işliyor. Bir şeyin artık doğru olup olmaması önemli değil. Yeterince o şeyin engagement alması önemli. Yani insanların eğer kanayan bir noktasına dokunursa o içerik ve fazla kişi tarafından beğenilip paylaşılıp yayılırsa bunu gören diğer içerik üreticileri, "Aa, bunu söyleyen içerik yeterli seviyede engagement alabiliyor. O zaman ben de bunu söyleyen bir içerik yapayım kendi tarzımda ve ben de engagement alayım" diyor. Ve böylece o söylenen şey, o argüman kümülatif bir şekilde yuvarlana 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 büyüyor ve sonra da sanki hep oradaymış ve hepimiz öyle düşünüyormuşuz gibi oluyor. Bakın buna bir örnek vereyim. Ikigai. Ikigai son zamanlarda sosyal medyada veya internette veya herhangi bir yerde bir şekilde kulağınıza tınlamış bir kavramdır. Japon felsefesinde yüzyıllardır olan bir kavram. Bizim batılı dillerimize, yani bir şeyleri hep niteleyen dillerimize çevirmesi de çok zor bir kavram. O yüzden Ikigai olarak tutuyorlar onu. Ve Ikigai şunu söylüyor aslında. Bir çeşit hayattaki iç huzuru niteliyor diyelim. Çok, çok konuşulmaya başlandı son zamanlarda ve böyle bir tablo var. Ikigai tablosu, bir framework. Sanki hayatta o framework kümelerden oluşuyor. O kümelerin içindeki kutucukları, kavramları doldurabildiğinizde Ikigai'ye ulaşırmışsınız gibi bir anlatı. Ben dedim ki ya Ikigai bu değildi galiba. <laughs> Yani en azından benim okuduğum, azıcık bildiğim kadarıyla bu değildi. Nasıl oldu da bu hale geldi? Ikigai'den neden insanlar böyle bahsetmeye başladı diye baktığımda şunu gördüm. Bir tane adam, böyle motivasyon konuşmacısı, bir TED Talk veriyor. O TED Talk'ta da Ikigai'yi batılı zihinlere aktarabilmek için böyle birazcık daha batıcıllaştırıyor. Hani böyle bir anlam ve amaç şablonu gibi çiziyor. Sonra başka bir motivasyon konuşmacısı, böyle kitapları falan da olan bir adam, alıyor o anlatıyı, diyor ki onun kendisinin zaten böyle Purpose of Life, işte hayatın amacı şablonu var. Oradan hayatın amacını çıkarıyor ortadan, Ikigai'yi koyuyor. Ve diyor ki Ikigai budur. Bunun üzerine içerik üretmeye başlıyor. Blog postları falan yazıyor. Sonra adam o kadar çok zaten engagement alan ve SEO'da o kadar öne çıkan, Google'da o kadar öne çıkan bir adam ki onun yaptığı o şablon çok öne çıkıyor ve başka blog postu üretenler, internette sürekli olarak içerik üreten herkes o şablonu kullanmaya başlıyor. Onu replike ediyor. Ve replike ettikçe de bunu Ikigai'nin anlamı o batılı zihnin hayatın amacı kavramı yerine koyduğu anlama dönüşüyor.
Yani inanabiliyor musunuz? Üzerimize çığ gibi sürüklenen bir yanlış bir ikigai anlatısı. Bu neyi etkiliyor derseniz de bugün hayatının amacını arayan, bugün hayatın anlamını arayan yüz binlerce zihin internette dolaşırken ikigai anlatısına denk geliyor ve bu ikigai anlatısının temelinde aslında bizim kapitalist düzlemde zaten yüzyıllardır batılı zihinlerden dinlediğimiz hayatın amacı hayatta bir şeyleri doldurmaktır. İşte maddi olarak tatmin olmaktır. Tatminden yola çıkan bir ikigai anlatısıyla karşılaşıyoruz. Ve bunu arayan yüz binlerce zihin tatmin olmak üzerine bir anlam arayışına giriyor. Wow! Şimdi tam burada konu şuraya bağlanıyor. Sokrates'e bağlanıyor. Sokrates Batı'nın en önemli filozofu. Yani bunu kimse inkar etmiyor. Hatta işte hakkında şey diyorlar. Bütün Batı felsefesi tarihi işte Platon'un üzerine yazılmış bir dipnottur falan. Platon da eşittir Sokrates, zaten onu konuşmuştuk da. Bence Sokrates'i çok önemli yapan şey yaşamı ve düşünceleri değil. Evet ama çok önemli yapan şey, onu çok kahraman yapan şey ölümü. Sokrates şöyle ölmüş arkadaşlar. Bilmeyenler için Sokrates ikinci kez farklı cümlelerle. Sokrates şöyle yaşamış. Atina'da, bunu anlatmadan önce şunu anlatmam lazım. Atina nasıl yönetiliyordu eskiden? Şehir devletleri, Antik Yunan'daki politik yapı şehir devletleri üzerine kurulu. Şehir devletleri de şu demek, her şehir kendini yönetiyor. Bugün aslında özellikle Nordik politika bilimcilerin geri getirmeye çalıştığı open demokrasi kavramına, açık demokrasi kavramına benzer bir şekilde yönetiliyor. Eğer köle veya kadın değilseniz, o kadar da 21. yüzyıl açık demokrasisi değil yani, erkek vatandaşsanız şehirdeki bütün politik kararlarda söz sahibisiniz. Gidip Agora'ya istediğiniz gibi Agora'da söz alıp ben bunun böyle olmasını istemiyorum çünkü böyle de sebeplerim var. Bu da benim argümanım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim deyip konuşma yapabiliyorsun ve yeterince ikna edebilirsen insanları sözünü geçirebiliyorsun. O yüzden ikna etmek, laf ebeliği, retorik Antik Yunan'ın en önemli yeteneği. Ve Sokrates de aslında tersine retorik yapan bir adam. Yani ne kadar böyle genel kanı yaratan, iyi retorikle insanlara farklı düşünceleri empoze eden diyeyim veya kabul ettiren insan varsa gidip bunlara sataşıyor. Pazar yerinde, Agora'da falan buluyor herifi. Diyor ki söyle bakalım Protagoras, güzellik nedir? Falan. Ve sonra onun güzellik anlayışının aslında onun bilgi anlayışına, oradan politika anlayışına kadar uzanan çerçevesini bozuyor. Ne kadar bozuk olduğunu gösteriyor aslında. Bozmuyor bile. Yani kendi kendine onu açığa çıkartıyor. Ne kadar sağlam olmadığını, ne kadar aslında temelsiz olduğunu o düşüncelerini ortaya çıkarıyor. Günün sonunda bu yüzden de kimse tarafından sevilmeyen, yaşlı, gıcık bir adama dönüşüyor ve en sonunda da artık özellikle işte Sparta Savaşı falan filan oralarda birazcık politik durumlar da var. Sokrates'e dava açılıyor şehir tarafından. Diyorlar ki tanrılara inançsızlık, şehrin tanrılarına inançsızlık, gençleri inançsızlığa sevk etmek ve benzeri suçlardan seni diyorlar gel yargılayacağız. Hay hay paşam diyor, gidiyor. Diyor ki ya, diyorlar ki yap savunmanı buyur. Hakkındaki suçlamalar bunlar. Sokrates bir savunma yapıyor. Hatta bunun böyle bir kitabı da var ama aslında savunma yapmıyor. Bütün suçlarını kabul ediyor. Ona bir savunma denmez. Son monoloğunu veriyor orada. Ve bu monoloğun da sonunda ölüme çarptırılıyor. Arkadaşları Sokrates'i ölümü beklediği zindandan kurtarmak için bir plan yapıyorlar ve gerçekten de Sokrates'i kurtarmak üzere yola çıkıyorlar. Güvenliği falan filan geçiyorlar. Herkesi alt ediyorlar. Sokrates'in zindanının kapısına gidiyorlar. Kapıyı açıyorlar ve diyorlar ki gel Sokrates, seni başka bir şehre göndereceğiz. O şehir Atina yasalarını tanımadığı için sen orada hayatına devam edebileceksin. O da diyor ki beyler bırakın ben öleyim. Baldıran zehri var böyle yüzüğünde. Yüzüğünü açıyor. Baldıran zehrini gömüyor ve orada kendi hayatına son veriyor. Kendi hayatına son vermeden önce o savunmada, o meydanda yaptığı konuşmada söylediği son bir şey var. O da şu. Sizden dileyeceğim bir şey daha kaldı. Çocuklarım büyüdükleri zaman, ey Atinalılar, erdemden çok zenginliğe yahut herhangi bir şeye düşkünlük gösterecek olurlarsa, ben sizinle nasıl uğraşmışsam siz de onlarla uğraşın. Onları cezalandırın. Kendilerine, kendilerinde olmayan bir değeri verir. Önem vermeleri gereken şey önem vermez. Bir hiç oldukları halde kendilerini bir şey sanırlarsa ben sizi nasıl azarlamışsam siz de onları öyle azarlayın. Bunu yaparsanız bana da oğullarıma da doğruluk etmiş olursunuz.
Bence Sokrates'i Batı'nın en büyük filozofu yapan cümle bu. Bir gün oğullarım diyor. Bizim de sonuçta atamız sayılır be Sokrates. Ha? Kendilerini bir bok olmadıkları halde bir bok zannederlerse ve erdemden çok maddi kazanç gibi şeylere önem verirlerse onların tepesine binin diyor. Ben sizi nasıl rahatsız ettiysem, nasıl kurcaladıysam onları da öyle kurcalayın diyor. Ne zaman ki, aslında diyor ki ne zaman ki oğullarım bu anlatı nehrinde kulaklarını fısıldanan yanlış yunluş şeyleri kendi düşünceleri zannedecek kadar benimserlerse onlara iki tane tokat atın diyor. Ben benimsedim, itiraf ediyorum. Bu bölümü de o yüzden çekiyorum zaten. Ben bu anlatı nehrinde kulağıma fısıldanan, bu kadar çok fısıldanan şeyleri gerçek sandığım bir psikolojiye girdim. Anksiyetik anlar yaşadım. Çalışmamı, hayattaki üretimimi, yarattığım değeri ondan aldığım karşılıkla kıyaslayarak anlamsızlaştırdım. O yüzden özür dilerim Sokrates. Ama inan bana böyle bir anlatı çağında erdemden bahsetmek artık mümkün olmuyor. Ya erdem bir konu olmaktan çıktı çünkü zaten çoktan gerçek bir konu olmaktan çıktı. Artık post-truth'ta bile yaşamıyoruz biz. Yani senin o konuşmayı yaptığın dönemde gerçek erdemdi. Ama bugün gerçek diye bir şey yok. Gerçek dışı diye bile bir şey yok. Biz artık alkışın gerçek olduğu bir çağda yaşıyoruz. Ve sadece yeterince alkışlanan şey hakikat olabiliyor. Ve bu alkış çağında da kendimize bir anlam ararken karşımıza çıkan şeyler sadece yeterince alkışlanan şeyler oluyor. Ve o yeterince alkışlanan şeyler batılı zihinlerin kapitalist çerçevelerde düzenlediği seni sadece daha fazlasını yapmak için hırslandıran ve hırstan başka sana hiçbir şey vermeyen bir anlatı. Hepimize geçmiş olsun ya. Ha? Üf. Bozuldu mu moraller? Bir çıkış yolu vardır ya. Ha? Bence vardır. Kesin. Mavi hap, kırmızı hap. Mavi hap, kırmızı hap. Vardır, vardır. Kesin vardır. Emin gibiyim. Ama daha bulamadım. Bulunca söylerim, söz.